Değerli hemşerilerim, sizi saygıyla selamlıyorum. Ayrıca çok üzgünüm. Neden? Şu salonun dolmasını isterdim. Bu hemşerilerimizin bu hatasını asla affedilmemesi gerekiyor. Böyle bir şey yok, olamaz. Şimdi hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Aranızda çok değerli dostlarım var. Sayın Yılmaz Sarıçınar, Celal Bilgin ve dernek başkanlarım Vezir Çubukçu, Oktay Bey, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Kusuruma bakmayın, ben biraz rahatsızım. Sesimde sıkıntı var, o yüzden fazla şey yapamıyorum. Size hitap edemiyorum. Siz değerli Ağrılarda ricam, böyle platformlarda hemşerilerinizi, derneklerinizi yalnız bırakmayın. Bu çok kötü bir şey. Biz burada size bir ikramda bulunuyoruz. Bu ikramın sahibi de sağ olsun Celal Bilgin Beyefendi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun kendisi. Bunun tamam serçevim, serserime rahatına. Bir de şeylere bir ricam olacak hemşerilerimizde, üyelerimize daha doğrusu, buraya gelmişken üye aidatlarınızı yapın. <laughs> Şimdi derneklerin biliyorsunuz ayakta durabilmesi için aidatların olması şart. Biz kiracıyız. Bizim yerimiz yok. Yarın öbür gün bizi çadıra çıkarabilirler. Çadıra çıkmamız için aidatlarınızı da hatta bağış bile yapabilirsiniz yani. Bağışlarınızı kabul ederiz, biz yok demeyiz yani. Tekrar hepinize hoş geldin diyorum. Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi dernek başkanımız Sait Ergin konuşması için kürsüye davet ediyorum.